Mutfakta Schafer Var'dan herkese yeniden merhaba. Ben Türev Uludağ. Lokum gibi tariflerin üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Et lezzetlerinin usta ismi Şef Mehmet Yalçınkaya ile tadına doyulmaz lezzetleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü tarifimiz ızgara yapılmış ıspanak ve balkabağı ile birlikte küşleme. Haydi başlayalım. Malzemeleri sayıyorum. Küşlememiz var, ıspanağımız var, kabağımız var, çörek otu ve susamımız var. Şimdi nasıl yapacağız? Küşlemeyi üç saatte böyle sütte beklettiğimiz küşlemeyi ızgara yapacağız.
Harika.
Ispanağı kavuracağız.
Tamam.
Kabakları da susam ve çörek otuyla birlikte, zeytinyağıyla birlikte onları da kızartacağız. Yine çok kolay bir yemek ama tabaklaması da çok keyifli olan yemeklerden birisi.
Aslında ılık salata da diyebiliriz buna, değil mi?
Aynen öyle.
Ilık küşleme salatası gibi gerçekten de güzel olur.
Aynen öyle şefim. Aynen öyle şefim. Peki şefim, şimdi ben yemeği yapmaya başlarken sizle de birazcık sektörümüzü konuşmak istiyorum. Yani sektörün sektörün durumunu birazcık konuşmak istiyorum.
Ya evet, maalesef.
Çünkü biliyorsunuz pandemi birazcık e, hayatımızı olumsuz bir şekilde etkiledi. E, bizim sektörümüzü ekstra etkiledi.
Evet, gerçekten etkileniyoruz tabii. Yani en ufak e, bir şeyden hizmet sektörü olarak etkileniyoruz. Ya pandemi dönemi gerçekten e, dünyada zaten etkilemediği sektör yok ama e, gerçekten dünyada etkilemediği sektör yok ama e, biz bayağı bir ekstra etkilendik.
Evet. Doğru.
Çünkü e, insanlar doğal olarak e, sosyalleşmek için bizim mekanlara geliyorlar, restoranlara, kafelere geliyorlar. Ama bu dönemde gerçekten çok meslektaşımız şu anda sıkıntıda. Bunu da burada e, biz de işletmeciyiz.
Evet.
Bir sektör adamı olarak söylemek zorundayım. E, ama bir taraftan da insanların sağlığını düşünmemiz lazım. Ya Türevciğim ne diyeyim, yani en kısa zamanda bitmesi lazım. Gerçekten şu anda sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Evet, doğru. Doğru.
yüzde seksen arkadaşımız, e şimdi biz de bir restoran işi yapıyoruz. Dolayısıyla bir an önce bitmeli. E, aldı.
Tüm dünyayı esir aldı aslında.
Yani burada artık çok da hani o sektörü suçlayalım, bu sektörü suçlayalım diyemiyoruz.
Evet, doğru. Noktası değil, evet.
Ama işte şu anda bütün sektör ve gerek paket servisiyle, gerekse işte gel al'la yapıyor. Ama tabii e, bizim biliyorsun gerçek işimiz servis yapmak.
Birebir servis yapıyor olmak.
Evet, yani ama bir taraftan e, bizim restoranlarımıza gelen misafirlerimiz de özledi.
Aynen öyle.
Yani işin ticari tarafı bir tarafa, e, yeme insanlar oralara gelip sosyalleşiyordu, eşiyle dostuyla yemek yiyordu. E, umarım bir an önce geçecek yani.
Aynen öyle. Umarım bir an önce geçecek. Peki şefim, e, şimdi siz umut dolu bir şefsiniz aslında.
Hı hı.
Hem yaratıcısınız hem umut dolusunuz.
Sağ ol.
Bu hayata keyifli, güzel bir şekilde bakan sevdiğim insanlardan, takdir ettiğim insanlardan birisiniz.
Sağ ol.
Peki bundan sonraki hayalleriniz nedir abi?
Valla şu anda zaten e, biz biliyorsun e, Eğitim işine girdik.
Evet.
E, sektöre çok iyi arkadaşlar yetiştiriyoruz. E, yine yan tarafına hemen bir güzel bir kafe, restoran açtık.
Evet.
E, onunla ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Ya bizim hayalimiz şey, hani bu meslek hastalık biliyorsun.
Doğru.
E, bu mesleğe giren çıkamıyor. Dolayısıyla bundan sonraki hayallerimiz de hep yine sektöre hizmet etmek var. E, umarım yaptığımız bu işi daha fazla geliştirir. E, sektöre daha faydalı işler yaparız. Tabii ki aklımdan geçen harika da bir, bir belgesel yapmak istiyorum.
Gerçekten mi?
İnşallah onu da Exxen'de e, düşünmüştük ama e, bu sene yapamadık pandemiden dolayı. Şöyle harika bir, e, güzel bir belgesel yapma hayalim var.
Ne üzerine şefim?
Valla e, ben sana yayından sonra söyleyeyim, çalıyorlar projeyi.
Nasıl bir içeriği? <laughs> Tamam.
Sen de söyleme.
Ben çalıyormuşum değil mi?
Değil mi Yalkın? Çalıyorlar, çalıyorlar. Eh, seni seviyorum.
<laughs> Olabilir. <laughs> Ben de seni aynı şekilde.
E, senlik değil ama e, gerçekten sana özelde söyleyebilirim. Sen benim kardeşimsin.
Tamam. Aynen öyle.
Öyle bir proje ki sen vereceksin ki abi gerçekten bunu yap, ben de destekliyorum. Çünkü orada sana da ihtiyacımız olacak. E, bu anlamda hayalim e, ülkemiz ürünleriyle alakalı güzel bir belgesel yapmak.
İhtiyacı da var zaten şefim. Gerçekten bu noktada iyi şeflerin iyi programlar içerisinde bulunmalı ve bence gastronomiyi de en doğru bir şekilde tanıtmaya devam etmemiz gerekiyor.
E, araştırma olacak biraz. E, bu bize de yakışan herhalde odur.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şefim yemeğim de hemen olmak üzere. Küşleme de inanılmaz olur.
Hazır.
Hazır. Hazır olmak üzere.
Zaten bu çabuk pişer.
Çok çabuk pişer. Hemen şuradan bir kaşık alayım şefim size zaten.
Tabii buyurun.
Aynen. Teşekkürler.
Bir tane de maşa alayım.
Aynen bir tane de maşı alalım.
Ya bizde mutfak böyle işliyor değil mi? He? Tık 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 tık.
Aynen öyle şefim. Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten yemeğimiz oldu. Çok kolay bir yemekti bahsettiğim gibi. Küşlememizi pişirdik. Hemen çevirdik iki.
Tamam. Ispanağımızı kavurduk.
Ispanağımızı kavurduk. Ee, kabaklarımızı zeytinyağı, tuz, e, çörek otu ve susamla birlikte iyice bir karıştırdık ve onları da pişirmeye devam ettik. Şimdi bunları, teşekkürler. Bunları tabaklayacağız ve sonra da seyircilerimize göstereceğiz.
Tamam.
Şef Mehmet Yalçınkaya'nın eşlik ettiği Mutfakta Schafer Var, Lokum Gibi tariflerin bir bölümünün daha sonuna geldik. Küşleme lezzetini keyifle sofralarınıza taşıdık. Schafer Mutfak YouTube ve Instagram adreslerine abone olarak birbirinden lezzetli tarifleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.